Türk İş her ay düzenlediği klasik açlık ve yoksulluk sınırı araştırmasının Şubat verilerini açıkladı. Vatandaşın alım gücü ve yaşam şartlarını ortaya koyan araştırmaya göre 4 kişilik bir ailenin açlık sınırı 973, yoksulluk sınırı 3171 lira oldu. Açlık sınırı 4 kişilik bir ailenin sağlıklı, dengeli ve yeterli beslenebilmesi için yapması gereken gıda harcaması tutarını ifade ediyor. Yoksulluk sınırı ise kira, ulaşım, eğitim gibi yaşam için gerekli diğer harcama gruplarını içeriyor. Mutfak enflasyonunda aylık artış %1,53 oranında gerçekleşirken bir önceki yılın aynı ayına göre değişim oranı %9,45 olarak hesaplandı. Fiyat artışları nedeniyle son bir yılda sadece mutfağa gelen ek yük 84 lira olarak hesaplanırken ailenin yaşama maliyeti bir önceki yıla göre 274 lira arttı. Asgari ücretle bir karşılaştırma yapıldığında rakamlar düşündürücü. Ocak'ta yapılan zamla 701 lira maaşı olan asgari ücretlilerin tamamı açlık sınırının altında yaşam sürüyor. 42 liralık zam yaşam maliyetindeki artış olan 274 liranın 7'de 1'i kadar. Zam sadece mutfağa binen yükün de yarısı kadar.